Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Yeni bölümde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak? Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım Fatih ve Görkem arasında bizleri neler bekliyor olacak? Boşanma süreci başlayacak mı? Bakalım Görkem'in yaptıkları adeta Fatih'in de canını sıkmaya başlayacak. Zaten arkadaşlar pembeyle geçilemeyen Görkem adeta arkadaşlar konakta terör estirmeye devam ediyor. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde artık buna bir son verecek isim ise yine Pembe olacak ve Fatih de tabii ki de arkadaşlar Görkem'e karşı doldurabilir ve bu durum karşısında da artık Görkem'in tamamen senaryosunun bittiğini göreceğiz. Detaylar geldikçe de Kızılcık Şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Apo ve Alev aşkı tüm hızıyla devam ediyor. Tabii ki de bu durumu öğrenecek olan Pembe bu aşka bir son vermek için operasyon başlatabilir. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.